Sayende. Sabah ola, hayır ola.
Amin. Sağ olun yarenlerim.
Yollarını gözlüyorum. Gel gayrı, gel, gel.
Oydu, o, Ulu Mevlana!
Gündüz gibi şulelenip parlamayı biliyorsan, geceye benzeyen varlığını yak. Varlığından kurtulmuş olanlara, felek de secde eder, güneş de, ay da. Geldi, geldi, o aziz ve faziletli yoldaşım geldi. Gel gözümün nuru, gel hak cemaliyle aydınlanan, gel kendi yüceliğinden habersiz yüce, gel Tanrı sırlarının mücella aynası, gel.
Gel kutlu kardeşim. Ulu Mevlana'mız sizi bahçede bekler.
Ey bizden olan, ey bizden olan!
Sultanım, mübarek yüzünü, tatlı sesini duydum elhamdülillah. Ulu hünkârım!
Buyurunuz, günlerdir gönül gözüyle yolunuzu gözlüyorduk.
Yunuslardan bir Yunus'um, Tapduk Şeyhimin oduncu Yunus'u.
Öyleyse bize Tapduk dergahından aşk kokuları sununuz.
Aşık aşığın aynasıdır. Ateş ateşi yakmaz ama ateşin de ateşe söyleyecekleri vardır. Söyleyiniz, sizi dinlemek isteriz.
Bugün sohbet bizim oldu. Bize bizim diyen gelsin. Bu aşk zehrin seve seve, içuben yudan gelsin. Kanaat hırkası içre, selamet başımı çektim. Melamet gömleğin biçtim. Arif olup giyen gelsin.
Hey hey, söyleyiniz, daha söyleyiniz.
Terk eyledim cümle işi. Hak yoluna kodum başı. Dost yüzünü göreliden, sabrı karar olmaz bana.
Ulu Mevlana'mızla gönlü hak ateşinden kavrulan Taptuklu'nun şu kavuşmasına bak. Ezel pazarında nasiplere eş kılınanlar dünya meydanında karşılaşınca ne güzel tanış oldular.
Öyle.
Tanrı sırları gönülden gönüle yol bulur. Mesele o ki, Tapduk Sultan, size var git mana gevherini dışarılıkta ara bul demiş. Şeyhinin ateşiyle yanan, yangınınca da etrafı yakanlardansınız.
Sözleriniz benim için ne büyük devlet hünkârım.
Kalbinizin gerçeklere açılmasını düşünün. Burada temelli kalınız desem kalamazsınız. Çünkü size seyahat verenlerin hükmü henüz sona ermemiş.
Ulu hünkârım.
Rabbinizin kalbinize doldurduğu aşk ateşiyle ilham gevherini sakın tüketmeyin Yunus Emre'm. Kamu aleme gösterin bunu.
Belki de sırf şu mübarek ellerinizi öpmek ve sizden feyz almak için bu yollara sürüldüm. Eğer böyleyse, Rabbime şükürler olsun demekteyim.
Sizin için yollar görüyorum Yunus. Uçsuz, bucaksız yollar. Ne dersiniz?
Ben yürürüm yane yane. Aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane. Gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi.
Yangın Yunus'um, aşık Yunus'um. Görmekteyim ki alev alev yanmaktasın benim gibi. Yan! Çünkü bütün ömrüm şu üç sözden fazla değil. Hamdım, piştim, yandım.
Manevi mertebelerin hangisine vardıysam, önümde hep bu Türkmen kocası Yunus'un ayak izlerini gördüm.
Mevlana Hüdavendigar bize bir nazar kıldı. Onun güzel nazarı, gönlümüz aynasıdır.
Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış.